Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlere chenille yani şönül dikiş tekniğini tüp halinde göstereceğim. Ve iki farklı yöntemle nasıl başlanır bunu da göstermek istiyorum. Ve nasıl kolye haline ya da bileklik haline getirebiliriz, bunu da size anlatmak istiyorum. Gerekli olan malzemeler, iki farklı renkte boncuk kullanacağım. Burada gördüğünüz gibi burada sıfır on bir numara boncuk kullandım. Ve renk geçişleri de yaptım. Burada da sıfır on bir numara boncuk kullandım. Ve dörtlü olarak yaptım. Burada üçlü yapmıştım. İki farklı renk tabii ki kullandım. Burada da iki farklı renk kullandım. Yalnız biri kristal, biri e, boncuk olarak, yani sıfır on bir numara maviler. Eflatun'da e, en küçük kristal, mikro kristal de diyebiliriz. bir milimlik ya da iki milimlik de kullanabilirsiniz. Biraz dalgalı oluyor farkındaysanız. Örnek olarak size de bunu yaptım. Burada da sıfır sekiz numara boncuk kullandım. İki farklı renkte. Boyutları aynı. Ve e, yapım aşamasında sıfır sekiz numara boncuk kullanacağım daha rahat görebilmeniz için. Boncuk ipi, makas ve tabii ki boncuk iğnesi gerekli. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Tüp şönel tekniğine e, ilk önce klasik, yani herkesin bildiği bir yöntemle başlayacağım. dört tane turkuaz rengi alıyorum. Ve e, içinden bir tur dolaşıyoruz ya da ipi e, bağlıyoruz. Ben şimdi e, içinden bir tur dolaşacağım. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir kare oluştu. Yani dokuma yöntemiyle aslında yapıyoruz bunu. Hatırlarsanız bir önceki videoda da tüp herringbone tekniğini de bu şekilde başlamıştık. Ve iki tane boncuk aldım. İp aşağıda, ben yukarıdan tekrar aşağı doğru iniyorum. Bu şekilde bir ikili e, dokuma yapıyorum. Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi iki tane daha boncuk alıyorum. İp yukarıda, aşağıdan yukarıya doğru giriyorum.
Saydığımızda bir, iki ve üç. Bu yeterli. Ve ip sağ tarafta aşağıdan çıkmıştı. Tekrar aşağıdan sol taraftan yukarı doğru giriyorum. Şimdi kapatmamız gerekiyor. Ve yukarıdayım. Tekrar karşısındaki boncuktan aşağı iniyorum. Bu şekilde kapandı aslında. Ama içinden bir tur daha dolaşabiliriz. Bu şekilde iki sıra bir dokuma oluştu ve e, yuvarlak bir e, tüp haline aldı. Ve şimdi bir tane eflatun boncuk alıyorum. Buradan hemen karşısındaki boncuktan giriyorum ve ip burada, hemen yanındaki boncuktan yukarı doğru çıkıyorum ve tekrar eflatun boncuk alıyorum. Yanındaki boncuğa giriyorum. Bir tane aşağı indim ve bir tane yukarı geri çıkacağım yanındaki boncuktan. Şöyle baktığımızda iki tane sıfır sekiz numara yerleştirmiş oldum. Her ikilinin üzerine bir tane sıfır sekiz denk geliyor. Ve bir tane sıfır sekiz numara boncuk aldım. Hemen yanındaki boncuktan giriyorum. Aşağı kadar indim bu sefer. İlk başta böyle biraz, isterseniz bir tane de inebilirsiniz. Fark etmiyor.
Tekrar yukarı doğru çıktım. Hemen yanındaki boncuktan ve eflatunun içinden geçiyorum. İlk başta böyle olması gerekiyor. Sonra biraz daha farklı olacak. İki tane turkuaz rengi aldım. İp burada. Hemen karşıdaki eflatundan giriyorum. Ve gördüğünüz gibi arasına iki tane boncuk yerleşmiş oldu. Tekrar iki tane turkuaz rengi alıyorum. Hemen karşıdaki eflatunun içinden geçiyorum. İkinciyi de yerleştirmiş oldum. Ve tekrar iki tane turkuaz rengi alıyorum. Ve burada hemen yine karşıdaki eflatundan geçeceğim. Yalnız bir sıraya geçmek için eflatundan ve turkuazın ortasından geçiyorum. Yani iki tane boncuktan yukarı doğru çıkmış oluyorum bir üst sıraya geçmek için. Şöyle yakından da göstereyim. İki tane boncuğun içinden geçtim. Bir tane eflatun boncuk aldım. Hemen ortasından gidiyorum. Burada yapmamız gereken eflatun içine girmeyeceğiz ve hemen yan taraftaki bir sonraki yeşilin içinden çıkacağım. Bu şekilde, yani eflatunun üzerinde olacak iğnemiz, ortadaki eflatunun. Bir tane daha eflatun boncuk alıyorum. Şu an ip iki yeşilin arasında, hemen yeşilden giriyorum ve diğer yeşilden çıkacağım. İsterseniz bunu tek tek de yapabilirsiniz. Ama karıştırmamak için ben şöyle size göstereyim. Zamanla zaten eliniz alışacak. İki yeşilin içinden geçtim. Hem de diğer e, sıradaki bir sonraki yeşilden de çıkmış oluyoruz. Bir tane eflatun boncuk aldım. Hemen buradan turkuazın içinden geçiyorum. Ve diğer turkuazdan da geçiyorum. Yalnız bir sonraki sıraya geçmemiz için üçüncüde. O yüzden eflatunun içinden de girmemiz gerekiyor. Yani burada en sonuncuda üç tane boncuğun içinden geçeceğiz.
Burada da işlem çok kolay. Tekrar iki tane boncuk alıyorum ve eflatunların arasına iki tane boncuk yerleştireceğim. İkinciyi de yaptık. Üçüncü de sıra. Tekrar iki tane turkuaz rengi boncuk aldım. Buradan eflatun içinden geçiyoruz ve turkuazın içinden de geçiyoruz. Yani iki tane boncuğun içinden geçmiş oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçmiş olduk. Bir tane eflatun boncuk aldım. İp buradan çıkmıştı. Yanındaki turkuazdan giriyorum. Bu sefer de tek tek göstereyim size anlamanız için. Burada da boş e, geçiyorum. Diğer e, bir sonraki turkuazın içinden de geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi araya boncuk kesinlikle girmeyecek. Böyle bu şekilde birleşecek. Bir tane eflatun boncuk aldım. Burada ipimiz ve hemen yanındaki turkuazdan geçiyorum. Ve diğer turkuazdan da girdim. Bir üst sıraya geçmek için de eflatun içinden çıktım. İki tane turkuaz boncuk aldım. Eflatun boncuktayız. Ve diğer eflatundan giriyorum. Tekrar iki tane turkuaz rengi alıyorum. Hemen eflatun içinden geçiyorum. iki iki dolduruyoruz. İki tane turkuaz rengi aldım. Burada eflatundayız. Hemen eflatuna giriyoruz. Ve bir üst sıraya geçmek için turkuazdan da geçiyoruz. Burada da iki tane boncuktan yukarıya çıktık. Bir öncekinde üç tane boncuktan çıkmıştık. Şimdi de iki tane. Şimdi burada size nasıl tekrar bu dokuma ile bitireceğimizi göstereceğim. Tekrar iki tane turkuaz rengi alıyorum. Turkuazdayız zaten. Hemen turkuazdan giriyorum.
Bu şekilde ve burada turkuazın, yani alt taraftan turkuazın içinden çıkıyorum yukarı doğru. Bu şekilde iki tane turkuaz rengi aldım. Burada turkuazın içinden geçiyorum ve diğer turkuazdan da çıkıyorum. Burada ikilendi. Tekrar iki tane turkuaz rengi aldım. Burada turkuazın içindeyiz ve diğer turkuaza girdim ve bir sonraki sıranın turkuazından da geçiyorum. Burada artık e, kapatma işlemi yapacağız. Burada fark ettiyseniz herringbone tekniği yaptım. Yalnız buralarda e, kapatmamız lazım. Hemen yanındaki turkuazdan aşağı doğru iniyorum. Ve yandaki turkuazdan yukarı doğru çıkıyorum. Aslında içinde bir tur dolaşacağız. Bu şekilde kapatmış olacağız. Yani her tarafını o şekilde yapmamız lazım. Bunu da bu şekilde yaptık. Ee, isterseniz dediğim gibi istediğiniz uzunluğa getirip e, kolye, bileklik yapabilirsiniz. Buralardan işte kapama takabilirsiniz ya da direkt birbirine bağlayabilirsiniz. Şimdi ikinci yönteme geçiyorum. Toplamda iğneme dokuz tane boncuk aldım. iki tane eflatun, bir tane turkuaz, iki eflatun, bir turkuaz, iki eflatun, bir turkuaz olacak şekilde, yani üçlü başlıyorum bu sefer de. Ve içinden bir tur dolaşacağım. İçinden bir tur dolaştıktan sonra düğüm de attım. Ve buradan içinden tekrar ilerleyip yeşilin içinden çıkacağım. Yani turkuazın içinden. Burada iki tane eflatun boncuk alıyorum.
Ve diğer turkuazın içinden geçeceğim. Bu şekilde iki tane eflatun üst üste gelecek. Tekrar iki tane eflatun boncuk aldım. Ve diğer turkuazın içinden geçeceğim. Burada sonuncuyu yapıyorum, yani üçüncüyü. İki tane eflatun boncuk aldım ve tekrar turkuazın içinden geçeceğim. Bir üst sıraya çıkmak için de tekrar buradan eflatunun içinden geçiyorum. Yani bir tanesinden. Sonra çekiyorum ve ipi gerdiğim zaman kapanacak bu şekilde. Şimdi sıra turkuaz boncukta. Bir tane turkuaz boncuk aldım. İpim burada eflatunda ve diğer eflatundan geçiyorum yanındaki ve bir sonraki sıraya geçmek için diğer eflatundan da geçiyorum. Tekrar bir tane turkuaz boncuk aldım. Burada eflatunun içindeyiz. Yanındaki eflatundan girdim ve bir sonraki eflatunun içinden çıkıyorum. Şimdi iki tane eflatun boncuk aldım. Turkuazın içindeyim ve diğer turkuazın içinden geçiyorum. Boşluklara iki tane eflatun boncuk yerleştireceğim. Tekrar iki tane eflatun boncuk aldım. Diğer turkuazın içinden geçeceğim. Sonuncu iki eflatunu da alıyorum. Ve burada bir üst sıraya geçeceğiz. Aynı zamanda turkuazın içinden geçiyorum ve eflatunun içinden de geçiyorum. Tekrar bir tane turkuaz boncuk aldım. Eflatunun içinden geçiyorum ve diğer eflatundan da geçiyorum.
Tekrar bir tane turkuaz boncuk aldım. Eflatun boncuktayız. Buraya turkuaz yerleştireceğim. Giriyorum. Diğer yan taraftaki eflatundan da geçiyorum. İkinci turkuazı yerleştirdim. Bir tane turkuaz boncuk aldım. Eflatundan girdim. Bir sonraki eflatundan da girdim. Ve burada bir üst sıraya geçmek için dediğim gibi turkuazdan da geçiyorum. Bu şekilde istediğimiz boya gelene kadar devam edeceğiz. Size örnekleri tekrar göstereyim. Burada ikili dokuma yaptık. Burada da öyle. sıfır on bir numarada. Burada düz olarak yaptım. Burada da düz olarak. Burada da hem dörtlü hem de düz olarak yaptım. Bunu nasıl kolye haline getireceksiniz? Ee, böyle kordonlar var ya da eczanelerden serum hortum da alabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha sert oluyor ya da deri de kullanabilirsiniz, deri kordon. Ve kapama e, takabilirsiniz. Buralara yapıştırabilirsiniz ya da çivi yardımıyla kapak takıp istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz. Bugün size tüp şönül tekniğini gösterdim. Bir sonraki şönül tekniği videosunda da size bu kolumda gördüğünüz tasarladığım bilekliği göstereceğim. Bunu sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne e, armağan etmek istiyorum.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.